Futbol tutkunuysan, bu mesaj tam sana. Cristiano Ronaldo'nun kendini dünyaya tanıttığı anı dinlemeye hazır mısın? Manchester United'a katıldığındaki ilk golü. iki bin üç yılında Cristiano Ronaldo tüm dünyanın gözü önünde Manchester United'a katıldı. Herkes ondan olağanüstü şeyler bekliyordu. Sahne hazırlanmıştı. Tüm ışıklar onun üzerindeydi. Ve sonra o an geldi. Portsmouth karşısında Ronaldo Premier Lig'deki ilk golünü attı. Bu sadece bir gol değildi, bir meydan okumaydı. Topun ağlara değdiği an, dünya anlamıştı, yeni bir süperstar doğmuştu. O ilk gol, olağanüstü bir kariyeri ateşleyen kıvılcımdı. O günden itibaren Ronaldo sadece futbol oynamadı, futbolu yeniden tanımladı. Yıllar sonra o gole inanılmaz bir yolculuğun başlangıcı olarak bakıyoruz. Milyonlara ilham veren, rekorlar kıran ve mükemmelliğin simgesi haline gelen bir efsanenin yolculuğu. Cristiano Ronaldo'nun ilk golü sadece bir sayı değildi, bir mirasın doğuşuydu. Çok çalışmayla ve azimle hayallerin gerçeğe dönüşebileceğinin kanıtıydı. O halde bir dahaki sefere onu sahada izlerken şunu unutmayın. Her şey o büyülü golle başladı. Cristiano Ronaldo'nun ilk golü, bir efsanenin doğuşu.